Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört gün sonra yani on Aralık'ta gelecek olan devasa güncellemenin detaylarını in- inceleyeceğiz. Çok fazla para harcayacağımız bir güncelleme geliyor. Eğer ki PlayStation dört ve PlayStation beşte oynayıp para kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız benden para paketi almanızın tam zamanı ve ayrıyetten de yüz milyon aldığınız zaman da artı yirmi milyon kasılacak kampanya yapıyorum arkadaşlar. Güncelleme gelmeden önce haberiniz olsun. Cumartesi günü dahil, pazar dahil, pazartesi, salıda dahil olmak üzere. Yani güncelleme onunda geliyor ya. Gelmeden önce arkadaşlar aşağı yukarı bir, iki, üç, üç buçuk, dört gününüz var. Ee, bu üç buçuk dört gün içerisinde yüz milyon satın aldığınız zaman artı yirmi milyon kasılacaktır. PlayStation dört ve PlayStation beş için geçerlidir arkadaşlar. Hemen satın almak için e, videonun yorumlar kısmında ve açıklama kısmında mağazamdaki mevcut arkadaşlar. Gidip oraya paketleri inceleyebilirsiniz ve satın alabilirsiniz. Tüm merak ettikleriniz de paketlerin açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Hemen şimdi videoya dönüyorum arkadaşlar. Öncelikle güncellemenin geleceği tarihi söylemişim. Zaten on Aralık'ta geliyor. Bu güncelleme bize ne getiriyor diyeceksiniz arkadaşlar. Yeni malikaneler geliyor. E, üç dört tane galiba. üç tane, çünkü üç tane yazmışlar. üç tane farklı malikane var. Ben birazcık araştırdım arkadaşlar. Sızdırılanlara göre malikaneler gerçekten çok pahalı olacak. yirmi otuz milyondan falan bahsediliyor <laughs> yani. Ve buna yeni gelecek olan araçlar, bunları da ekledikten sonra en az kafadan herhalde bir elli altmış milyonu harcarız gibime geliyor. Bakalım güncelleme geldiği zaman hep beraber göreceğiz. Bu arada sesim birazcık tuhaf geliyor olabilir. E, mikrofonu bilgisayara bağlayamadım. Direkt bilgisayarın mikrofonundan ses alıyorum arkadaşlar. Bu rezidanslarda yani malikanelerde arkadaşlar tüm her şeyi yapabiliyoruz. Birazdan tüm malikane detaylarına e, ineceğiz aşağıya. Onun haricinde bize bir yapay zeka asistanı geliyormuş. Bu nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Çünkü burada yazmışlar zaten. Potansiyelinizi en üst düzeye çıkaracak, profesyoneller ve kişisel görevlerinizde yardımcı olacak son teknoloji yapay zeka asistanı ile geniş dış mekanlar ve titizlikle tasarlanmış iç mekanlara sahiptir diyor. Bu yapay zekayı çok merak ediyorum. Acaba ne geliyor oyuna? Ya da biz mi yanlış çevirdik de acaba yapay zeka ile ilgili bir şey yok mu? Her neyse, burada zaten arkadaşlar e, bu malikanelerin içerisinde ne olacağını gösteriyor. Hayvan kulübesi olacakmış galiba, hayvanla sahiplenebileceğiz. Zaten şu ekrandan itibaren de buradaki tüm malikanelerin detaylarını ineceğim arkadaşlar. Öncelikle burada zaten kısa bir özetini yazmış. Güvenlik alabiliyormuşuz, işte yeni sanal asistanınız falan diyor arkadaşlar. Herhalde bu sanal asistan dediği yapay zeka asistanı. Bu nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Bu e, malikanede bizim işimize nasıl yarayacak acaba? Burada arkadaşlar e, direkt malikanenin özetini atmış. Aşağıya da indiğimiz zaman G T A Plus üyeliklerine falan geliyor. Ben direkt bu ekranı açmak istiyorum. Çünkü tüm buradaki her şey e, malikanemizin nasıl bir şey olacağına dair e, bize tüm her şeyi sunuyor. Öncelikle arkadaşlar üç farklı lüks lokasyondan birini seçin diyor. Muhtemelen üç tane farklı e, malikane olacak. Bunlardan muhtemelen pahalı, orta, ucuz şeklinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi malikanemiz dışarıdan bu şekilde.
Gördüğünüz gibi kocaman bir malikane. Hemen şimdi bunun içerisinde neler alabiliyoruz, hangi etkinlikleri yapabiliyoruz bunlara bakacağız. Buraya böyle bildiğin adamlar şey yapmış, site yapmış. <laughs> Arkadaşlar geniş araba yolu, araba yolu diyor. Acaba arabamız bu şekilde dışarıya park edebilecek miyiz ve diğer oyuncular görebilecek mi? Çok merak ediyorum. Hani e, garaj gibi kullanabilecek miyiz acaba burayı? Çok merak ediyorum. Bu şekilde bir e, lokasyon varmış. Hani araba sürebileceğimiz yer. Onun haricinde yatabileceğimiz hani çok fazla şey değil. Hani bunları koymuşlar. Yoga geliyormuş. Yoga galiba online'a yoktu. Yüzme havuzu zaten vardı. Şey vardı. E, lan neydi lan? Adını unuttum anasını satayım. Zaten bu şey yatta da vardı arkadaşlar. Onun haricinde spor yapabileceğimiz bir alan var. G T A San Andreas'tan bu yana G T A Online'a sonunda geliyor. Onun haricinde arkadaşlar muhtemelen köpek veya kedi, artık kaç türlü hayvan <laughs> olacaksa galiba hayvan sahiplenebileceğiz. Onun haricinde geniş garaj yazmış. Kaç arabalık bir garaj olacak bilmiyorum ama arkadaşlar buradan saydığım zaman beş tane araba gözüküyor. Diğer tarafta da beş tane vardır. on araçlık garaj kesin vardır ama garaj kaç katlı acaba onu da bilmiyorum. Çünkü malikane kocaman. Onun haricinde e, helikopter pisti ve aşağıya indikçe ne çıkacak karşımıza? Arkadaşlar malikane partisi. Bu e, malikaneyi birazcık şeye benzetebilirsiniz. Casino Penthouse aldığınız zaman bu Casino Penthouse'da da aynı şekilde e, parti içeride düzenley- düzenleyebiliyorduk. Güvenlik ekibini ekstra olarak alabiliyoruz. Bu güvenlik ne kadar iş yapar acaba, sadece gösteriş amaçlı mıdır bilmiyorum. Çünkü zaten e, bazı işletmelere ekstra güvenlik alabiliyoruz ve bu güvenlikler atıyorum ki polis baskını olacağı zaman e, atıyorum ki üç kere olacaksa size bir kere polis basıyor. Bu mantıklı ama şimdi malikaneye polis niye basıyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani sadece belki görünüş amaçlı bir veya dışarıdan başka bir online oyuncu geldiği zaman bizim malikanemize onu mu vuracak? O kafada mı bu güvenlik ekibi, onu anlayamadım. Ama yine de bir güvenlik ekibi var. Belki sadece görünüşten ibarettir. Onun haricinde aşağı indikten sonra zaten size demiştim ya Casino Penthouse gibi. Aynı şekilde arkadaşlar kendimiz de e, kişi kişiselleştirebiliyoruz. Casino Penthouse satın aldığımız zaman da işte buraya ortaya koyacağımız motifi değiştirebiliyorduk. Ne bileyim işte duvara asacağımız tabloyu değiştirebiliyorduk ya. Bu aynı şey bu malikane içerisinde geçerli olacakmış. Zaten buraya yazmışlar bunu arkadaşlar. Yatak odası varmış. İşte bir dünya oda var bak. Bunların zaten çoğunluğu aynı şekilde. Bak hani aslında e, farklı gibi lanse <laughs> ediyorlar ama aynı şey arkadaşlar Casino Penthouse'da da zaten var bak. Pro odası olsun. Sinema odası olsun. Sadece kasa odası yoktu. Aşağıda kasamız olacak. Acaba buranın içinde e, paralarımız nasıl gözükecek? Bizim şirketteki gibi yerlerde mi olacak? Yoksa nasıl bir görüntü olacak? Bu güvenlik kasayı çok merak ediyorum. <coughs> Onun haricinde bir ofisimiz var. Bu ofiste bakalım. Bak bu ofiste mesela zoom yapabiliyor muyum ben buraya? Yok. Bak arkadaşlar ofiste e, diğer işletmelerimizi kontrol edebileceğimiz şey var. Bu arcade'de vardı. Aynen öyle. Arcade'de hiçbir işletmeye gitmeden buraya oturduğumuz zaman diğer işletmeleri yönlendirebiliyorduk ya. Bakın bu işletmeye de, daha doğrusu bu malikaneye de bu özellik gelmiş. Yani direkt malikanenin içerisinden işletmelerinizi kontrol edebileceğiniz bir oda mevcut durumda. Onun haricinde şu kasayı büyütmek istiyorum. Bu nasıl bir şey olacak acaba, çok merak ediyorum. Bak şurada kısımlar var ama inanın bilmiyorum arkadaşlar. Kupa odası diyor. Bu kupa odası acaba neyin nesi? Bu kupaları veya biz neye göre kazanacağız? Bu da çok önemli. Hemen başka. Yatak odası, dinlenme alanını, pro odasını falan geçiyorum arkadaşlar. Çok fazla kullanacağımız yerler değil bizim. Onun haricinde zaten kişiselleştirme var demiştim arkadaşlar. Özelleştirin diye de yazıyor zaten. Bakın buraya da yazmışlar. İstediğiniz kadar e, kişiselleştirebiliyorsunuz diye. Ve burada da arkadaşlar birkaç tane kişiselleştirilmiş farklı e, nasıl söyleyeyim size, iç mekan tasarımları mevcut durumda. Aslında böyle yerler mermer olunca daha da bir iyi oldu. Yok bence e, nasıl söyleyeyim? Normal ev gibi oldu. Hani malikaneye bence yakışmaz abi, halı ne alaka? Bu biraz ofisimsi gibi oldu. Ben muhtemelen mermer detayı şey yaparım yani. Ama bu, e, bu mermer detayı buraya mesela serdik ya. Şuradaki heykeli muhtemelen değiştirebileceğimiz, değiştirebileceğimiz bir şey olacaktır. Bu poster de aynı şekilde değiştirebileceğimiz bir şeydir. Şuradaki masanın üstündeki ve şuradaki tabloda muhtemelen değiştirebileceğimiz şeylerdir arkadaşlar. Onun haricinde bir de burada en alta koymuşlar. Bunu ilk baş görmedim. Kimse görmeden bunu aşağıya sıkıştırmışlar arkadaşlar. Ayrıyetten de E, araç sergileyebileceğimiz bir podyum olacakmış. Bak mesela adam buraya gitmiş, atıyorum ki bu arabayı podyuma çıkartmış. Bu podyumda duruyor. Bunu acaba kullanabilmek için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Muhtemelen atıyorum arkadaşınızı e, malikanenize davet ettiğiniz zaman malikanenin içerisinde olacaktır muhtemelen bu. Arabamızı oradan izleyebileceğiz. Podyum gibi bir şey varmış arkadaşlar. Zaten podyum gibi değil, direkt podyum yazmışlar. Tek araçlık bir e, podyum yeri geliyor. Onun haricinde yine cephanelik, her zamanki olan şey. O oyun salonu var arkadaşlar. Direkt arcade, artık arcade almanıza gerek yok yani. Arcade aldığınız zaman zaten bunlar geliyordu ya. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar bizim bu malikaneye koyabiliyoruz. Onun haricinde artık mekaniğe de gitmemize gerek yok. Bu özelliği de gidip şirket garajımızdaki özellikleri de var bu aynı şekilde. Yani direkt arabalarımızı bu malikane üzerinden modifiye edebileceğiz. Onun haricinde de başka herhangi bir şey paylaşmamışlar. Zaten daha ne paylaşsınlar? Bir dünya şey geliyor arkadaşlar. Malikane herhalde kocaman bir şey olacak. Hemen size yukarıya çıkayım, bir daha göstereyim. Ben şu hayvan sahiplenmeyi çok merak ediyorum. Hani çünkü bunu online'a yapmadılar. Atıyorum bu hayvanı mesela story moddaki gibi atıyorum arabama atladığım zaman gezdirebilecek miyim? Veya ne bileyim Mesela atıyorum ki başka bir online oyuncu geldiği zaman benim köpeğimi öldürüyor mu, öldürmüyor mu? Hani bunlar acaba nasıl yapacaklar? Sadece bu köpeği mesela burada mı gö- görebileceğiz yoksa gezdirebileceğiz mi? Ama o kafada düşünüyorum şu an. Veya bununla e, Franklin'le oynadığımız gibi oynayabilecek miyiz? Bunları merak ediyorum. Aynı şekilde spor salonunu çok merak ediyorum. Mesela San Andreas'te spor salonunda e, kas yaptıkça mesela vücudumuz gelişiyordu. Acaba öyle bir şey olacak mı? Yoksa sadece gösteriş mi? Hani böyle fıs böyle sadece iki bastın indin herhangi bir şey yok. Aa böyle aynı şekilde zargana mı olacağız? Yoksa vücudumuz gelişecek mi? Bunu da çok merak ediyorum açıkçası. Onun haricinde devam edelim. G T A Plus'ınız varsa arkadaşlar bu görmüş olduğunuz arabayı bir hafta önceden alabiliyorsunuz. Galiba hatta bedava da olabilir bu araba G T A Plus e, olanlar için. Hem erken e, bir şekilde erişebiliyorsunuz hem de e, galiba ücretsiz olması lazım. Buraya yazmış olmaları lazım ama yazmışlar mı? Yazmamışlar ama bence ücretsizdir bu. Çünkü G T A Plus olanlara böyle şeyleri hediye ediyorlar. Yine burada farklı bir arabamız var. Yeni görevler, yeni araçlar geliyor arkadaşlar. Bu e, yeni görevler malikane almanızı gerektirmiyormuş. Burada zaten yazıyor bak. Yeni görevler arkadaşlar G T A Online, Online'daki lüks mülk satın almaya gerek kalmadan yeni görevleri yapabiliyor, yapabiliyormuşuz. Bu acaba görevleri bize kim verecek? Ve bu görevleri acaba nasıl yapabileceğiz? Veya görevler acaba öyle hani, hani yaptık oynayın gibisinden mi? Yoksa gerçekten güzel görevler mi? Bunları da daha çok merak ediyorum. Çünkü muhtemelen ki görevler E, malikaneden bas, e, başlatmıyorsak çok fıs bir görev olacağını tahmin ediyorum ama bakalım. Çünkü tüm her şeyi muhtemelen malikaneye yatırdılar. Asıl güncelleme malikane güncellemesi olacak arkadaşlar. Onun haricinde e, H O O'ya yeni araçlar geliyor. Bu sadece yeni nesil sürümde var. PlayStation dört ve Xbox'ın eski sürümünde oynayan varsa bu H O lavuğu yok arkadaşlar. Onun haricinde yeni kolluk kuvvetleri arabaları diyor. Muhtemelen yine polis arabası vesaire gelecek. Ee, başka zaten getirmiyorlar. Yani kolluk kuvveti yazmışlar da genellikle polis arabası getiriyorlar arkadaşlar. Yeni drift varyantları geliyormuş falan feşmeken. Onun haricinde zaten buraya yazmışlar. Ha, yeni bir görev oluşturucu geliyormuş arkadaşlar. Bu zaten vardı fakat bu görev oluşturucu acaba nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Çünkü bakın buraya bayağı bir şey yazmışlar yani. Tamamen kendimiz yapabileceğimiz bir görev oluşturucu. Acaba bu görev ee, şey gibi mi? Ee, biz aslında görev yapmıyorduk. Biz yarış düzenleyebiliyorduk. Mesela bu görevi nasıl bir şey yapacağız? Atıyorum ki heist gibi tasarlayabiliyor muyuz acaba? Veya ne bileyim atıyorum görevden kazanacağımız para miktarı atıyorum yüz milyon yapabiliyor muyuz? Eğer öyle bir şey varsa var ya acayip iyi olur. Hani buraya öyle bir şey yapmışlar da bunun acaba kim uğraşır? O da enteresan salon. Onun haricinde bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. O kadar özet geçiyorum bak hiçbirini de okumadım. Ben daha önce okudum. Hiçbirini okumadım ama bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Yine bu ee, Daha önceden göstermiştim zaten haftalık fırsatlar videosunda. üç tane malikane görevi var arkadaşlar. Bu üç tane malikane görevini altın seviyede tamamlarsanız e, bu malikane güncellemesi geldiği zaman iki milyon dolarlık bir indirim kazanıyorsunuz. Ayrıyetten de eğer ki altın seviyede tamamlarsanız da yetmiş iki saat içerisinde hesabınıza bir milyon dolar geliyor. Haberiniz olsun. Yani buradaki üç milyondan bahsettiği şey bu. Ee, bu bir milyon hemen sizin hesabınıza geliyor. Fakat iki milyonluk indirim malikane çıktıktan sonra olacak ki zaten iki milyonluk indirim gösteriyorsa arkadaşlar gerçekten malikanenin fiyatı muhtemelen yirmi otuz milyon vardır yani. Yoksa iki milyonluk bir indirim G T A var ya hayatta yapmaz yani. Çünkü biliyoruz kaç senedir oynuyoruz yani iki milyonluk indirim yapacak yeni mekana ya hiç ayaş hiç yani. Ne demiş burada bak. Bir de yedi Aralık'a kadar G T A Online'e giriş yapmanız durumunda ücretsiz bir burada bir tane spor araba hediye ediyormuş galiba arkadaşlar. Buraya da öyle yanlış pek anlayamadım. Evet, bu videomuzu buraya kadar olsun. Dediğim gibi güncelleme ayın onunda geliyor. Ve aynı zamanda bugünden itibaren bu videoyu gördüğünüz tarihten itibaren dokuzu son gün olmak üzere yüz milyon aldığınız zaman artı yirmi milyon dolar da kasılacaktır. Haberiniz olsun. Bu siteler direkt Rockstar'ın kendi sitesi arkadaşlar. Siz de bunlara gidip bakabilirsiniz. Hani ben belki bazı şeyleri kaçırmışımdır çünkü özet geçtim. Malikanelerin dışarıdan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ee, bakalım kaç tane tip malikane gelecek, bize ne sunacak hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.